Ee, sevgili çocuklar, bundan önceki dersimizde Ümit bu üzüm e, fişini öğrenmiştiniz. E, sesli harflerin son e, fişi bu, son tümcesi. E, Ümit bu üzüm, Ümit bu üzüm. Üzümü daha önce de e, bu e, sesli harfleri öğretirken üzüm, üzüm, ü, ü diye öğretmiştim. Bundan sonra bunları kelimelerini ve hecelerine kesiyoruz. Bir defa daha kelimelere kesilince öğreniyorsunuz. Hecelere kesince tekrar öğreniyorsunuz. İyice pekişsin diye. Ve Oya okula koş e, tümcesini kelimelerine ayırmıştık. Oya e, okula koş. Okuyalım. Oya okula koş. Koşu ne yapmıştık böyle? E, son sesi koş, koş. Sonra bu ş sesiyle hece yapmıştık böyle. Ee, burada, burada da yazmıştım ben. Aş, eş, ış, iş, oş, öş, uş, üş. Çocuklar, e, şimdi kaç tane sesli harfi e, gördüğünüz yerde okuyorsunuz. Biri söylediği zaman yazabiliyorsunuz. Siz bunu bilmeniz gerekiyor ve kaç tane öğrenmeniz gerekiyor. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Çünkü sekiz tane sesli harf var. Eğer altı tanesini biliyorsanız iki tanesini daha öğreneceksiniz ve ona çalışırsınız. Ve kaç tane sesli harfte sessiz harf öğrendiğinizi bilmek için de bu şekilde hecelerin, hecelerin içinde hecelerle birlikte e, sessiz harfleri okuyup yazabiliyor musunuz? Örneğin biri size ok dediğinde okuyup yazabiliyor musunuz? Ya da e, ol dediğinde okuyup yazabiliyor musunuz bunu? E, ya da et e, e, ke-, kelimesini gösterdiğinde okuyup bakmadan yazıyorsanız böylece kaç tane sessiz harf öğrendiğinizi de tespit etmeniz gerekiyor. Siz bunu yalnız başınıza tabii ki yapamazsınız. Okuma yazma bilen biri size yardım etmesi gerekiyor ve bilmediğiniz harflere e, hece şeklinde ve sesli harflere de e, bu tabloda olduğu şekilde çalışabilirsiniz ve burada benim astığım e, fişlerden de çalışarak öğrenebilirsiniz. Bunları öğrendiğiniz zaman e, sekiz tane sesli harf, e, sekiz tane sessiz harf, sonda on altı tane, burada e, yirmi yedi tane E, pardon, yirmi altı tane e, harf geçiyor zaten. yirmi iki tanesi e, tekrar ede ede geçiyor ayrıca. E, sizin ne kadar öğrendiğiniz çok önemli. E, öğrenmediklerinize çalışırsanız hedefe çok çok daha kolay ulaşabilirsiniz. Şimdi buradan bugün Ümit bu üzümden sonra ne oldu? Bu e, Ümit'e babası diyor ki bu bağ bizim, bizim ülkemizin birçok yerinde bağlar var, üzümler yetişiyor. Üzüm çok yararlı bir meyve, çocukların büyümesine e, katkıda bulunuyor. İçinde birçok vitamin ve mineral var. Ne diyor Ümit'e babası? Şöyle gösterelim önce. Bu bağ bizim, bu bağ bizim, bu bağ bizim. Daha önce e, Ümit bu üzümde de bu vardı. Küçük e, harfle. Burada büyük harfle bu kelimesi var. Bu kelimesi de çok kullanılan bir kelime. Bu kalem, bu kapı, bu kitap, bu meyve, bu okul gibi birçok e, ismin önüne gelen bir kelime. Şimdi bunu okuyalım tekrar. Ne diyor Ümit'e babası? Bu bağ bizim, bu bağ bizim. Bağlar Eylül ayında e, bozuluyor. Daha doğrusu sonbaharda e, üzümler toplanıyor. Şimdi yazıyoruz çocuklar. E, siz ben yazarken parmağınızla havaya yazıyorsunuz. Bu bağ bizim. Bizim. Şimdi bunu yazdıktan sonra ne yapıyorsunuz? Hemen masaya yazıyorsunuz, kapıya yazıyorsunuz parmağınızla, duvara yazıyorsunuz, gözlerinizi kapatıp yazıyorsunuz, arkanızı dönüp yazıyorsunuz. İyice öğrendikten sonra defterinize yazıyorsunuz. Şöyle bu bir parmak aralık bırakıyorsunuz. Bağ, bağ, bizim, bizim. Evet. Bunu öğrenene kadar defterlerinize yazıyorsunuz çocuklar. Şimdi zil çaldı fişini kelimelerini ayıracaktık. Onu da okuyalım. Zil çaldı, zil çaldı, zil çaldı, zil çaldı. Bunu ben zaten kelimelerine böyle ayırdım. Şurada ayıralım. Zil, zil çaldı, zil çaldı. Şimdi zili yazıyoruz. Daha önce de zaten cümle olarak yazmıştınız. Şimdi zil, zil, zil.
Çaldı. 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 Sıranızı doldurana kadar yazıyorsunuz. Ee, yarım sıra bırakmıyorsunuz. Öğrenene kadar yazıyorsunuz. Şimdi bundan önce yedi rakamını öğrenmiştiniz. Bugün sekiz rakamını yazmayı öğreneceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, sekiz. Daha öncekini de tekrar edelim. yediyi öğrenmiştiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yedi. E, rakamları hep yazın. E, tek, e, unutmayın. Şimdi burada altı, yedi tane elma vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elmanın yanına bir elma daha getirirsem sekiz elma olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elmanın yanına bir elma daha getirirsem sekiz elma olur. Çoğalıyorlar tabii. Hemen onu da yazalım. Elmaları yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elmanın yanına bir elma daha koyarsam sekiz elma oldu. sekiz böyle yazılıyor. Bakın çok kolay. Bir yılan yapıyorum. Ters çeviriyorum. sekiz. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar yapalım. Böyle. sekiz. Bol bol yazın. E, fındık resmi yapın. Kalem resmi yapın. sekiz tane e, çiçek resmi yapın. Çocuklar e, de, derslere, e, dersleri paylaşın, videoları. Çünkü e, sizin yaşıtınız bütün çocuklar öğrensin. Hep birlikte sınıflarınızı geçin. E, hep birlikte oynayın yaşıtlarınızla. Kimse üzülmesin. Hem paylaşın hem abone olun. Bunu unutmayın lütfen. İyi günler.